Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün Merge Tactics'e 4300 kupa civarından maçlar atacağız. Normalde güncelleme gelene kadar pek oynamayı düşünmüyordum ama kanalı bugüne kadar destekleyen, yorum atan, like atan arkadaşları yarı yolda bırakmak istemedim. O yüzden 2 günde bir Merge Tactics videosu atmaya devam edeceğim. Video dışında bu oyun moduna çok girmeyi planlamıyorum. Yayınlarda Merge Tactics oynasam mı oynamasam mı hala kararsızım. Belki Clash Royale yayınlarından devam ederiz. Ama şunu net söyleyeyim. Ya 2 günde bir video atacağım ve maçlarda elimden geldiğince tryhard oynayacağım. Çıkabildiğimiz kadar kupa çıkarız. Belki düşeriz. Belki yükseliriz, bilmiyorum. Ama madem video çekiyoruz, onda tam odaklı ve keyifli bir şekilde çekmek istiyorum. Hadi şimdi maçlarımıza geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Rahat başlangıç etkeniyle girmişiz. Rahat başlangıçta artı 5 iksirle başlıyor herkes. Bizim buradan kesinlikle en ucuz iksirli kartları alıp normal şartlar altında bir şeyler alsat yapmamız gerekiyordu. Yapamadık. Keşke goblin makinesini alsaymışız. Şöyle bir dizilim yaptık. Yok, adam 2 seviye goblinlerle başlamış. Herkes goblinlerle başlamış bu arada. Evet, 4 kişi de şu an goblinlerle başladık. Biz biraz upgrade alamadık ama belki şu an alsatla buradan toparlarız. Şimdi şunu bir alsat hemen. Seriden bir şöyle barbar. Aslında barbarla şey böyle fazla satmak istemiyorum. Buradan ben dümdüz kraliçe kompuna da gidebilirim. Eğer öyle bir imkan sunarsa oyun bana. Ama buradan tabii ki de haydut alacağım diye de şey yapmak istemiyorum. Vallahi haydut 3 yıldız bile veriyor oyun. Şu an var ya, bir dakika. Böyle klan intikamcı gitmeye çalışan var mı? Arkadaşlar şimdi herkes çok iksirle başladığı için hani şu haydutu ben aşağıdan çeksem klan intikamcı oynayan adamların haydut bulma şansı bile kalmayacak. Bu adam da Valkyrie 2 yıldız yapmış. Mesela şu an var ya, aslında rakipleri çok böyle mahvettik de ben oradan bir şey almayacağım. Şu an bir iksir farmlama kafasında gideceğim. Hatta şöyle gideyim, bunu da satayım. Ya çünkü arkadaşlar şey muhabbeti var. Bu ama niye bana hala oyun şey veriyor onu anlamış değilim. Kardeşim iyi lan. Nasıl bir anda Valkür falan iyi geldi bu arada. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. İki kraliçeyle oynayalım. Şöyle bir şey yaptım. İlginç. Ya millet şu an herhalde hala iksir kasma derdinde ama abi zaten 5 iksir bak. Aha adam mesela Mega Şövalye yapmış. Yani arkadaşlar ben burada can tutmaya çalışacağım. Çünkü burada iksir kasma muhabbetine girersek eğer, mesela ben klan intikamcıyı kapattım şu an. Başka adam klan intikamcı şey Mega Şövalye'de bu adam kapattı. Hani kartlar çok hızlı kapanıyor burada. Ya bir yandan da onu düşünerek şey yapmak lazım. Mesela okçu kapatan var mı? Bir kişi de okçu var. Şu adam da bir şekilde ölürse benle oynuyor hatta.
Ben bu adamı keserim ha. Ben de 3 tane kraliçe var. 3 kraliçemiz var. Adam da şu an kraliçe adam da buldu. Eyvallah kardeşim. 4 klan 3 intikamcı. Haydut da 2 yıldız yaptı. Son anda buldu bir şeyler. Bir şey demiyorum tabi. Şu kraliçe bende olmasa arkadaşlar onu da 2 yıldız yapacaktı. Belki buraya elerim. Bir göreyim, denemek istiyorum. Adamın bence hasarı o kadar yüksek değil. Ama 4 klanı açık yani kartları çok can yenilecek. Bakalım biz kurtarabilecek miyiz abi 2 tane okçu kraliçeyle. Valkür alır burada ya. Çünkü 4 klandan saldırı da alıyor. Ah lan, adamı elesek var ya. Şu adamın kartlarını ben alsam var ya, buradan birinci çıkacağım. Umarım dostum elersin sen o adamı. Ben kaybeden adamla oynadığım için arkadaşlar buraya şey yapacağım. Şunu satıp bir goblin açayım. Bir tur goblin farmlayalım. Hem şu adam goblin makinesini de kullanırsa diye. Dev iskeleti bulmuş. Bu adam ne yapıyor bu arada? Bu adam yenecek ya. Bu olacak. Sen elendin kanka. Sen elen. Ben şuradan bir goblini falan kasayım. Goblin makinesi 2 yıldız yapıp satarım. Bu adam elenmem değil mi? Yok, elenmem. Tamam güzel. Biz buradan çıkarız. Dostum sen eğleneceksin. Benim kartlara çöktün, iyi güzel de. Ya ben buradan en kötü ikinci olacağım arkadaşlar. Bir yandan goblin farmladım. Bu adam beni bloklar. Ya bu adam erken oyundan Mega Şövalye 3 yapan adamdı. Ya benim elbaşı can tutmam da buradan ikinci olmamı sağlayacak. Ne? Vallahi eğleniyordum ha burada lan. Ben buraya alırım falan dedim de. Bizde ben 4 klan olmadığını unuttum ben. Ve 4 klan açık değilken zor. Ama şimdi kraliçe 3 geldi. Şunu aldım. Bunu geldi. Okçu geldi. Bir tane daha Valkür gelirse 3 yıldız. Eyvallah. Yani çok güzel oldu. Bize bir iki seviye haydut falan lazım. Adam haydutu buldu galiba. Bizim haydut da iyi çöktü. Yani şu bombacı bir al sat yapalım. Belki barbar 3 bir şey gelir. Güzel bir şey gelmedi de burayı yenemem büyük ihtimalle. Bu adam beni dehşet blokladığını düşünüyorum. Şunu en arkaya çekeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu niye en arkadan oynuyorum? Sebebi şu arkadaşlar. Yani dev iskeletin bombasını yemesin. Bak canı %56. Ya bir de şu oyunda bir bug var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi normalde 4 hortlak canı %50 altına düşürüyor ya. Abi klan da şöyle çalışıyor. %56 canı düşen birlikler direkt canını doldurup saldırısı falan kazanıyor. Eyvallah güzel de şimdi bu karakterin canı 2935 olduğu için arkadaşlar tam ikiye bölünmüyor. Yani bir can yüksek olduğu için de şey oluyor. Yani buff'ı çalışmıyor. Öyle bir saçmalık var. Baksel tabi şaşırtmıyor bize. Yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Şu an abi bizim şuradan bir haydut 3 falan var mı bir şeyler ya? Bulur muyuz? Barbar da neyse. Neyse en azından şeyi aldık. Öyle düşünelim. Şunu bir sat. Var ya bizim buradan bir şeyler 3 yıldız yapmamız gerekiyor ama ya. Bu adam haydut'u net blokluyor arkadaşlar. Haydutsuz da peki benim adam bloklayıp şey yapacağım bir şeyler var mı? Yani yok, adam Pekka'yı blokluyoruz. Şey bloklayabilirdik.
Şimdi şöyle bir şey var. Mega Şövalye kalabalık alana atladığı için şey yapmıyor. Ya bu sefer mesela çalıştı. Mega Şövalye stun'ı önceden yedik. Dev İskelet'in bombasını yemedik ama burayı kaybettik galiba ya. Kaybettik mi? İskelet Kral yok. 2 atacak. Hiçbir şey kurtarmadı, iyi. Ya bizim buradan okçuyu bile 2 yıldız yapmamız kurtarırdı da 2 yıldız okçu bile yapamadık. Olsun abi. İkincilik kafi. Arkadaşlar şey bug'ı var demiştim. Yani şimdi 35 sayısı 2'ye bölündüğü zaman hani tam bölünmediği için oyun bunu şey algılıyor. Canının %51'i falan dolu gözüküyor. Yani öyle söyleyeyim. %50 virgül atıyorum 001 virgülü doluymuş gibi gözüküyor. O yüzden klan buff'ı devreye girmiyor. O bug da çok güzel arkadaşlar. Yansıma etkeni vermiş. Yani ben buradan kraliçe alıp hemen bir yansıtayım. Hatta buradan yapacağım şeyi de söyleyeyim. Kraliçe 2 yıldız yapacağım. Satacağım. Üstüne haydut 3 yıldız yapmaya çalışacağım. Haydut'u bir 2 levelini bulursam eğer. Ya da Goblin'i de açabilirim de haydut 3 yıldız daha şey olur gibi geldi şu an. Ben bunu bir sattım bakayım böyle. Böyle abi bana güçlü çarlar versin oyun, tamam mı? Haydut'u da beleşten buradan şeye kasayım ben, farmlayayım. Yani bu güçlü çar dedim de ben bir dakika şuna bir bakayım. Pekka'yı böyle bir savunayım. Hatta şöyle bir şeyler açayım. Yani şöyle alayım abi, Pekka ile hasar çıkarmaya çalışayım. Goblin'le farmlamak da bir tercihti ama abi benim 7 canım var. Goblin farmlayacağıma şuradan 4 iksirlik haydut çekerim, daha mantıklı. Yani şu an var ya sırf tank koyduğum için mesela buraya alacağım büyük ihtimalle. Pekka alır herhalde ona. Vur bir tane daha, tamam güzel. Ya şimdi hasar yemeyelim de abi biz buradan seriden çıkartalım bunu, dönüştürelim. Bir yandan da arkadaşlar şey yapacağım. Yani şunları hemen satıp benim bir tane daha haydut çekmem gerekiyor. Bir şekilde onu bulmam gerekiyor. Pekka falan geliyor. Yani haydut geldi. Bunun sebebi de şu. Şunu yapacağım. Yanına 4 as atacağım. Pekka da geldi bir yandan. Hatta ben şunu yerine bir el <clears throat> farm çeksem mi onu düşünüyorum. Farm çekmelik bir mevzu var mı acaba ya? Farm çekiyoruz da farm çekmek çok, çok riskli. Mega Şövalye'yi satmayacağım. Pekka'yı alıp Pekka'yı da bir sonraki tur 3 yıldız yapabilirim. Adam çok güçlü gelmedi abi. Haydut sek kardeşim. Tamam güzel. Buraya alırız büyük. Büyük ihtimalle alırız arkadaşlar. Hatta hem Goblin farmladık. Hem buradan da şeyi 3 yıldız yapacağız. Haydut 3 yıldız yapacağız. Bize bir cellat lazım. Buradan cellatı da bulursak 4 as açacağım. Pekka'yı da yanında kenarda şimdi 3 yıldız yapacağım. Şunları şöyle bir yapalım. Çok güzel. Bize abi bir tane cellat lazım. Cellat verir misin oyun? Kırma bize. Pekka 3 yıldız çok güzel. Cellat. Mega Şövalye'yi de koydum. Cellat'ı da koydum. Şimdi bu biraz arkada kalsın. Şu kartla işimiz yok. Bizim oraya Goblin makinesi 3 yıldız mı çevirsem? Ben ne yapsam?
Tamam, buradan arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. Bir tane kraliçe koyarım da goblin makinesi 3 yıldızı da çevirebilirim ya da bir dakika. Lan oğlum haydut varmış altta. Haydut 3. Haydut 4 yıldız çeviririm ben bu arada. Ben güveniyorum haydut. Şuradan zaten bir tane kraliçe bulsak kraliçeyle 3 intikamcı 4 as yapacağız. Bir yandan da haydutu ben bir şekilde 4 yıldız yaparsam adamları yok ederim gibi geldi. Tabi şu anda hani öyle geldi sadece. Eyvallah kardeşim, şunu gerçi var ya şu an garanti oynasak Mega Şövalye 3 yıldız yapsak daha mı mantıklı? Video için risk alıyoruz da abi. Risk alınmaz aslında buralarda da. Ama haydut da kardeşim, bir haydut daha verirsen yaparız, ayrı bir şey orası. Bu bombacı ne yapıyor kanka burada? Bombacının komple bir alakası yok arkadaşlar. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım yani. Diğer haydut da yandan stun aslında, ne yapalım? 4 seviye şey şu an tek yemeyiz her türlü. Şunu arkaya kaysana bir kanka. Bir arkaya kay. Bir arkaya kayın ama. Arkaya kayın. Adamlar bize kaymadan siz arkaya kayın kardeşim. Tamam güzel. 4 seviye haydut yaptık abi. Çok güzel. 4 seviye haydut 4 asla da kaybetmeyiz diye umut ediyorum. Yani şuna bir de intikamcı açtık mı tadından yenmez arkadaşlar. Şimdi ne diyelim daha, ne yapalım biz buraya? Şu kraliçe oynayan adam ölmedi değil mi hala? Eyvallah kardeşim, sen öldü artık, biz bir şeyler bulalım yani. Ayıp oluyor. Cellat. Ya ben buradan cellatı almayacağım. Valkür'ü şuradan 3 seviye yapmak istiyorum. Şuradan tekrar açayım. Buradan abi ben bir şey koyayım buraya. Ne koyayım? Al barbar mı koyayım? Aa kraliçe geldi. Vallahi kraliçe geldi. Sat her şeyi abi. Kraliçe geldi. Çok güzel oldu. Tamam buradan şey okey. Valkür 3'ü de yaptık bu maçtan sonra. Bir dakika. Ya haydut abi. Haydut 4 yıldız. Ya mantıken parçalaması gerekiyor. Ben mi yanlış düşünüyorum abi? Stun mıtan yeme kardeşim, artık yeter. Oğlum kay lan. Okçu kraliçe kay, bir şey yap. Hayatımız bitti. Oha. Kardeşim eyvallah. Güzel güzel. İyi, bir kere daha kay bakayım. Lan hayır okçu ölme. Oğlum böyle bir şey mi var ya? İki seviye okçuya madar oldun kardeşim ya. Boşuna mı 4 yıldız yaptık sana? Yani arkadaşlar yorum yapmıyorum. Neyse. Kraliçe falan. Ya abi bir de bu adamı elemedik değil mi? Anasını satayım, bütün kraliçeler de bu adamla. Kardeşim bak şu an bu adam bir şekilde yolunu bulursa eğer patlayacağız. Bu ne kardeşim, ben ne istiyorsun oyun benden? Al Cellat 3 yap. Tamam Cellat 3'ümüz oldu beyler. Bu saatten sonra win, maç win. De ben şurada bir tane char mı üçlesem? Ben ne yapacağımı şaşırdım bu arada. Yapılacak hiçbir şey yok ki burada. Ekstra bir play yok. Şu adamları bloklayacağım diyeceğim. Okçu. Okçu zaten blokluyor şu adam. Yani Bakalım bunlar da kim yenecek? Yani 3 seviye kraliçeli adam yener. Eledi lan. Anasını satayım, biz bu adamı da eleyemedik. Neyse abi. Lan ne oluyor, yenmiyor mu? Oha kardeşim yoksa. Kraliyet Haleti Şov mu? Ama bu ikisi standdan çıkarmaz bence ona. Vallahi çıkarmadılar. Lan ikisinde bir canı kaldı bir de, ikisi de elenmedi. Oğlum oyun. Bak gene başladın kardeşim yani en son nerede bıraktıysam aynı şekilde devam ediyorsun. 6 şövalye 4 yıldız yapayım buradan. Ben ne yapayım anlamadım. Ya ben şu adama haydut vermiyorum bu arada arkadaşlar. 4 seviye haydutum var. 3 tanesini de ben kenardan buldum herhalde. Adam şu an haydut falan bulamıyor. Ben kimle oynuyorum? Ya ben bunu dümdüz öne dizeceğim ya. Şuna da şöyle yapacağım. Hayduta vurmazlar umarım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şeyler yaptım. Yani 4 seviye haydutun canı da düşük değil kardeşim. 5K canı var. Yok et kardeşim, artık içlerinden geçmen gerekiyor. İşte bu ya. Vur kardeşim. Hareket ettirme adamları. Oğlum 4 seviye boşuna mı yaptık sana? Ne be kardeşim, şimdi acilen şu altın şövalyeyi 3 satayım. Ne yapıyor botta onu anlamış değilim arkada. Yani kardeşim eyvallah, bir şeyler bulacağız inşallah. O kardeşim ver ver. 3 seviye şey, tamam, bu adamın bizi yenme ihtimali kalmadı. Barbar falan fistan kraliçeye ver, ne olur ne olmaz şuradan dönüştürmeyin kötü. Bu adam bizi blokluyor mu? Kraliçeyi bence blokluyordur. Gerçi kraliçe ben 3 yıldız yapsam da gene 4 asbabı şeyde olacak. Yok abi adam blokluyor oğlum. Hayatını bloğa mı verdin kardeşim? Okçu. Aha adam okçu arıyormuş lan. Tamam ben bunu yaptım. Güzel. Ya bizim buradan Valkür 4'e mi gitsem? Şuradan ben bir Valkür çevirmeye başlayayım. Gerçi adamın bir canı kalmış. Neyi çeviriyoruz abi biz? Haydut artık 4 seviyesi kardeşim. Yap bir şeyler işte bu ya. Tamam arkadaşlar güzel yendik. Yani elbaşı o kraliçeden farm kasıp hayduta yatırım yapmak iyiydi abi. 4 seviye haydut taşıdı. Yani haydut zaten 3 seviyesi bile bozuk abi. Ama şey mantığı çok kötü arkadaşlar. 4 hortlak açarsanız haydut 4'ü bile tekleyebiliyorsunuz. Mesela şu adam var ya. Şu iskelet kralı olan adam, ben size şöyle söyleyeyim, dümdüz 4 hortlak açsa beni yenerdi. Farkında değil, bilmiyor büyük ihtimalle ama yenerdi. Neyse arkadaşlar son maçımızı da atalım. Galiba geçen maçın skorunu unuttum ben ya. Bu maç birinci olduk da geçen maç ikinci olduk galiba. Geçen maçta ikinci olmuştuk. Neyse arkadaşlar bir maç daha atalım. Sonra yavaştan kapanış yapalım. Okçu verdi. Yani ben burada Goblin'le başlayacağım da ben upgrade bir şey lazım oyun. Oyun bizi şey yapma.
Ya bir şeyler upgrade'leyelim arkadaşlar. Yani tam Goblin kasacağız eyvallah kardeşim ama Goblin kasacağız diye de hayatımızı bitirmeyelim. Yani ben buradan atışçı git diyor bana oyun. Ben atışçı giderim bu arada. Zorlamam hiç. Burada başka bir şey satmam. Direkt cellat bir tane bombacı buldum. Buraya atışı yapıştırırım. Hiç affetmem. Şöyle bir şey yaptım. Bu da geldi. Tamam güzel. İksirimiz de geldi. Hemen şunları bir farmlayalım. Bombacımız da geldi. Ya ben hatta buradan şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani şunları bir satalım ama. Bir dakika seni alırım. Dev iskelet 3 alırım bu arada. Affetmem. Tamam çok güzel. Şimdi buradan da büyük ihtimalle bıçaklı goblini... Oha! Bıçaklı goblini 3 yıldız yapacağım. Bombacı koyacağım. Öne dev iskeleti de 3 yıldız yapmam gerekiyor. Aslında var ya. Şu an bile iksir farmlamam gerekiyordu da. Oha be kardeşim ya. Bu nasıl başlangıç? Barbar 3, Valkyrie 3, bir de yanında da kraliçe koymuş promosyon niyetine. Oğlum bunlar ne? Tamam kardeşim sen bir git gel. Şu haydutu bloklayayım ben şimdiden, yoksa bunlar hayatımızı kaydıracak gibi gelmeye başladı bana. Ya bombacı sen git kanka, bombacı bir 3 yıldız yapalım. Şunları bir şeyler 3 yıldız yapmam gerekiyor. Yoksa direkt maç eforsuz lose olacak arkadaşlar galiba. Buradan ben oğlum bu ne? Ah be oğlum bir cellat 3 bir şey 3 ver. Ya blok mu var kardeşim? Kim oynuyor atışçıyı? Bir tek atışçıyı da ben oynuyorum oğlum. Millet sapık mı? Ben anlamadım ki. Ne diyorsunuz oğlum siz? Voldemort kardeşimiz isyan edip galiba kaybetmeye oynuyor. Eyvallah kardeşim. Ben buradan kraliçeyi de bloklayacağım arkadaşlar. Kraliçe 3 görmek istemiyorum. Daha yeni başladık oyuna. Kraliçe 3'te yapmayın kardeşim, ayıp oluyor. Ben buradan yalnız Pekka. Ya Pekka'yı sat kardeşim. Ben niye onu aldım? Şuradan hayaleti 2 yıldız. 2 yıldız kraliyet hayaleti daha iyiydi. Ben buradan hortlak açacağım da. Sen bir git kardeşim. Ben buradan şunları bir 3 yıldız yapmak istiyorum. Artık yapalım birader. Yani olmayacak böyle. Abi haydutu satsam mı? Ben kaybeden adamla oynuyormuşum. Tamam. Haydutu bir sat. Seriden bir hızlıca farm yapayım. Bir tane haydut görürsem direkt alacağım bu arada. Haydutu satmak ağır trollü çünkü. Haydut bir daha 2 yıldız oğlum. Ben haydut mu? Sen haydut bulamadın mı dostum? Bu adam oyunu bitirdi arkadaşlar. Bu arada dümdüz klan intikamcı fullledi. Hatta ben onun haydutuna... Neyse bir tane haydut bloklamam yeter. Şunu da şöyle koyalım. Yani haydutu aldık da haydutla bir işim kalmadı o kadar. Neyse. Ya burayı yenemeyiz büyük ihtimalle de. Bombacı mı blokluyorsun kardeşim sen? Ne olsun istiyorsun? Ben buraya Pekka da koymak istemiyorum. İskelet kralı şöyle bir koyalım. Bu adam benim iskelet kralı bayağı blokladı galiba. Hayatsız gibi blokladı abi iskelet kralı. Buradan onu fark ettim.
Yani arkadaşlar adam bizi blokladı. Bu adam ben de iki kartını blokladım da bizim mantıken yenmesi gerekiyor. Abi iki, oha oğlum 3 tane mi kartını blokladın sen ya? Bari iskelet kralı şey yapayım anasını satayım. İki seviye yapayım. Yok arkadaşlar burayı yenemeyiz. 4 klan 3 intikamcı. Direkt bütün board'u satıp next atalım mı diyeceğim de yani bu son maç gerçi. Eyvallah kardeşim, sen zaten oyun başından ikinci tur Valkyrie 3 Barbar 3 üstüne kraliçe başlamışsın. Biz kaybetmeyi şey yapıyoruz abi, hak ediyoruz. Dur bakayım belki var ya buradan bir dakika arkadaşlar. Ben buradan menzilliye döner miyim bir anda? Ama var ya bunları satamam ki, satsam ne olacak? Menzilli oynayamam ki, adamda okçu da var. Beyler plan iptal. Plan iptal. Bir anda Goblin makinesi 3 yaptık. Başka kompa döndük. Goblin makinesi 3 verir misin oyun? Yaptın numaranı. Goblin makinesi ver oğlum. Goblin makinesini mi tuttun kardeşim sen? Hayır oğlum. <laughs> Yapma. İskelet kralı da son saniye upgrade geldi. Ne oğlum bu, dalga mı geçiyorsun oyun? Bak bu sefer iyi stunladık. Şu mega şövalyenin stun'ını dağıtmak için şey mi yapsaydım acaba? Gerçi elendik biz burada. Neyin stun'ını dağıtmaktan ama. Valkür ölmüyor ki kardeşim. Ben çözemedim bu işi. Neyse arkadaşlar. Klan intikamcıyı yenemezdik zaten. Bizim 3 seviye iskelet kral falan lazım buraya yenmemiz için. Yani iki tane ikincilik aldık. Bir tane birincilik aldık. Bakalım kaç kupa almışız. Büyük ihtimalle 4400 civarına çıkmışızdır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tam 4414 kupa olmuşuz arkadaşlar. Güzel. Bundan 2 gün sonra da arkadaşlar ben gene buradan devam ederim bu kupadan. Bakalım ne kadar kasıyoruz veya düşüyoruz. Hep beraber görürüz. Güncelleme gelene kadar arkadaşlar büyük ihtimalle böyle devam ederim. Sizin destekleriniz sayesinde arkadaşlar devam ediyorum. Yoksa normalde bu güncelleme gelmediğince bana çok böyle şey geldi. Yani oyun direkt silesim geldi. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.